Ara tatiline bir gün kala İnegöl'de bulunan Medya Hayri Çelik Fen Lisesi'nin pansiyonunda kalan bir öğrencide korona çıkması paniğe neden oldu. Okul yönetimi bugün yapılacak olan sınavları iptal etti. Ara tatiline bir gün kala pansiyonda kalan öğrenciler evlerine gönderildi. Koronavirüse karşı alınan tedbirlere rağmen vakalar artışlarla devam ediyor. Türkiye genelinde olduğu gibi İnegöl'de de hem vakalarda artışlar hem de ölümlerde artışlar var.
Evet, Covid on dokuzla mücadele devam ediyor. Türkiye genelinde olduğu gibi İnegöl'de de vaka sayılarında maalesef her geçen gün artış sürekli devam ediyor. Hayatlarını kaybeden insanlarımızın sayısı da artıyor.
Haziran'da başlayan normalleşmenin ardından uzakta yapılan eğitim öğretim kademeli olarak yüz yüze yapılmaya başladı.
Evet, Medya Hayri Fen e, Çelik Lisesi'ndeyiz şu anda. Biliyorsunuz burada da dün bir pansiyonda bir öğrencinin e, Covid on dokuz sonucu çıkmasından sonra okulda da paniğe neden oldu.
Ara tatiline bir gün kala İnegöl'de Medya Hayri Çelik Fen Lisesi'nde korona şoku yaşandı. İnegöl'deki okulun pansiyonunda kalan bir kız öğrenci koronaya yakalandı. Bunun üzerine okul yönetimi vakaların artışının önüne geçmek için bugün yapılacak olan sınavları iptal etti. Yüz yüze yapılacak olan eğitimi ise uzaktan yapma kararı aldı. Pansiyonda bulunan tüm öğrenciler evlerine gönderildi. Ara tatile bir gün kala yaşanan korona şoku tedirgin etti.
Okul yönetimi tedbir amacıyla bugün okulda öğrencilerin sınavları vardı aslında biliyorsunuz. E, ara tatil geliyor. Ara tatile girmeden önce de öğrenciler yoğun bir şekilde sınavlara giriyorlar. Okul yönetimi riske girmedi. Bugün okuldaki gelecek öğrencileri kabul etmedi. Okuldaki öğrencilerin kendilerine dikkat etmeleri için eve gönderildi. Pansiyondaki öğrenciler de aynı şekilde evlerine gönderildi. Ara tatil sonrası ne olacak hep birlikte göreceğiz.
Öte yandan bazı özel okullarda ve devlet okullarında da koronaya yakalanan öğrenci ve öğretmenlerin olduğu öğrenildi. Okullar hastalığın yayılmasını önlemek için öğrencilerin ve öğretmenlerin temaslı olduğu kişileri evlerine gönderdiği öğrenildi. Bugün yapılacak olan eğitim öğretimle birlikte öğrenciler ara tatile çıkacak.
Ancak Medya Hayri Fen Çelik Lisesi bugün itibariyle eğitim öğretime ara demeyelim, kısa bir önlem amacıyla bu, bugünkü öğrencileri kabul etmedi ve velileri de bilgilendirdi pansiyondan çıkan bir öğrenciden dolayı. Normal ara tatil olmasaydı, ara tatil olmadığı süre içerisinde okul yönetimi çıkan kişi ve ona temas eden kişileri karantinaya alacaktı veya evlerine gönderecekti izolasyon olması için. Ancak eğitim ve öğretimi biliyorsunuz bugün itibariyle son kez öğrenciler gelecek ve bir ara tatil olacak. Ara tatilin ardından sonra tekrar devam edecek. Özellikle kış aylarına girmesiyle birlikte biliyorsunuz Covid on dokuzla mücadele devam ederken de maalesef vaka sayılarındaki artışlar da gözleniyor. Farklı farklı okullarda da, özel okullarda da Covid on dokuzun bulaştığı söylentileri de bizlere geldiğini aktaralım bunları sizlere. Tabii öğrenciler özellikle maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına mutlaka uymaları gerekiyor.